Gürzün çalışma mantığını göstereceğim Warden üzerinde. E, Gürze yoğunluk beş ve rüzgar patlaması büyülerini basıyorsunuz. Rüzgar patlaması üç olursa daha iyi olur. Bir tane Warden'ı koydum arkadaşlar. Böyle yapıyorum. Sonra vuruyorum. Sonra isabet ettirmeniz gerek tabii ben. Çok iyi yapamıyorum isabet konusunda iyi değilim. Gördüğünüz gibi. Tam Warden'ı beş vuruşta öldürebiliyorsunuz bu sayede. Gördüğünüz gibi. beş ve altı. altı veya beş vuruşta Warden'ı öldürebiliyorsunuz. O civarda. Gördüğünüz gibi. O civarda Warden'ı öldürebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi gürz böyle çalışıyor. Bir daha gösteriyorum. Arkadaşlar, rüzgar saldırısı diye geçen topu alıyorsunuz. Böyle buraya vuruyorsunuz. Bam. Böyle vuruyorsunuz. Warden'ın üzerine. Saldıracağınız şeyin üzerine vuruyorsunuz. Ben Warden'ın dördüncü vuruşunu yapıyorum. Böyle bu da beşinci vuruş yapacağım şimdi. Bu da, bir de arkadaşlar ne kadar zorsanız o kadar işe yarar. Bunu da söylemiş olayım. Bir de Wither üzerinde yapacağım ama tutturma ihtimalimiz çok düşük. Wither üzerinde arkadaşlar şeyle yapmayacağım. Wither'da rüzgar topuyla yapamam. Çünkü gördüğünüz gibi Wither yükselen bir varlık olduğu için yapamam onunla. Gürzü direkt yukarıdan atlayacağım Wither'ın üstüne. Böyle atlayacağım. Wither kaç vuruşta kestiğini ben de bilmiyorum. Ama Wither'la deneyeceğiz ama kaçıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle vurdum bir daha. Bir kere vurdum Wither'a, iki kere vurdum şu an. Kaç vuruşta öldüğünü ben de sizle göreceğim. Ben de ilk defa deniyorum Wither'a karşı. Böyle vuruyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha çok anlatmama gerek olmadığını düşünüyorum. Şöyle yapalım. Bakın arkadaşlar, tam burada yapıyorum, Wither'a vuruyorum. Bir daha. Wither sinirlendi dayı, şimdi yemeyecek. Bekleyeceğiz arkadaşlar, göstereceğim size. Üzerindeki şey gidince ne oluyor? Gitmesini bekliyorum. Hala hasar yiyor mu? Yiyormuş. Minecraft bilgimiz sıfır abi, ben de öğrendim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Wither'ı da böyle öldürebiliyorsunuz bunu. Wither'ı da öldürdük. Videomuz bu kadardı. Gürzü size böyle tanıttım arkadaşlar. İyi günler.